Ki bak bak, zahirine bakmak. Bak onun imanlar cihetine, İslamiyet cihetine bakmamak. Onun Üstad Hazretleri onlara demek o zahiri görünen cihetler değil de asıl iman, İslamiyet noktalarına baktırıyor. Ey Müslüman aldanma, başını indirme. Hristiyanlara nispeten bedevi diye, fakir diye, gafil diye demek ki kendi aşirete intisap etmek noktasında aldanma, başını indirme. Paslanmış bir hemta bir elmas daima mücella cama müreccahdır. İman cihetiyle, İslamiyet cihetiyle bir elmas gibidir.
Tarihçide şey var değil mi?
O fakir dediğin, gafil dediğin, bedevi dediğin insanlar iman ve İslamiyet cihetiyle nasıldır? Elmas gibidir. Ama bu asırda ne yapmış? Biraz tali yaver gitmemiş demişti. Medeniyeti hazıra Hristiyanlığa hizmet ediyor. Dolayısıyla paslanmış bir vaziyet var. İslamiyet'in güzelliği demek ki hakikaten gözükmüyor. Paslanmış ama eşsiz, benzersiz bir elmas yani iman cihetiyle güzellik, İslamiyet cihetiyle güzellik. Hristiyanlarınki ise demek ki hakikat noktasında kıymet derecesi nedir? Cam gibidir.
Gevşek, düşük.
Ama bir gün demek medeniyet oraya hizmet ettiği için parlak bir cam demek ki olarak gözüküyor. Cilalı cam.
Ama geçici yani.
He?
Geçici yani.
Geç, evet.
İnne ma'al usri yusra. Her kullatin garip.
Evet.
Üstadın hayatında bu hep olmuş ya mesela, değil mi? O şey meselesi mi abi? E, ilmine mütenasip bir kıyafet giymesini söylüyorlar üstada. O dönemde bir herhalde bir boykot şeyi var. Avusturya'ya karşı bir herhalde bize bir şey yapıyor.
Hı.
Devlete karşı bir Osmanlı'ya karşı bir bazı anlaşmalarda herhalde şey tutuyor. Karşı tarafa yaklaşıyor. Ee, şey yapıyorlar. Üstad onun bir boykot başlamış. Üstad e, da işte bir kıyafet giymesi teklif ediliyor böyle şeye göre. İlmine mütenasip. Siz diyor güya Avusturya'yı boykot ediyorsunuz ama hem de diyor onların gönderdiği şeyleri giyiyorsunuz.
Elbiseler diyorsun.
Elbiseleri giyiyorsunuz. Ben ise diyor kendi milletimin maddi manevi mamuratını kullanıyorum diyor.
Kullanıyor.
Yani şey, her fırsatta Üstad Avrupa'ya, Batı'ya karşı şeyini maddi manevi şey yapmış. O zaman hatta İstanbul'daki böyle o e, hamallar da şey katılmışlar. E, boykota katılmışlar abi. Çekmiyorlarmış onların mallarını. Adamlar böyle perişan olmuşlar. Gidip sonra o hamalların falan şeylerini falan bulmuşlar. Rüşvetle şunlar bunlar. Mal getirmiş ama şeye git taşıyamıyor.
Hı hı.
Boykot ediyorlar şeyi. Kalmış adamların malları hep.
Hı.
Muhtemelen Üstad belki de bir, bir fiili olarak yani zaten bol miktarda şarklı hamal var. Kahveden hep geliyor Üstad sürekli şey yapıyor. Belki de fiili olarak Üstad şey yapmış yani.
Boykota katılmalarını teşvik etmiş olabilir.
Boykotu organize etmiş yani. <laughs>
Demek ki biz Müslümanların o andaki bedevi olması cihetine bakmayacağız. Asıl demek ki elmas gibi olan imanlarına bakacağız. İslamiyet'e bakacağız. Şu andaki iman İslamiyet'e paslanmış olabilir bizim yanlışlarımızdan dolayı. Demek ki kaderin hükmünden dolayı. İslamiyet'in, zahiren olan İslamiyet'in zaafı şu medeniyet hazıranın başka dinin hesabına hizmet etmesidir. Demek zahiren olan İslamiyet'in zaafı şu medeniyet hazıranın, şu andaki bütün maddi teknolojinin, medeniyet güzellikler kim namına gözüküyor? Hristiyanlık namına gözüküyor değil mi? Başka dinin hesabına hizmet etmesidir. Halbuki şu medeniyet suretini değiştirmesi zamanı hulul etmiştir. Medeniyet suretini değiştirmesi zamanı hulul etmiştir. Suret değişirse kaziye bilakis olur. Medeniyet hazıra demek Hristiyan değil de İslamiyet'te de hizmet eder.
Şey nasıl abi mesela Hristiyanlık namına medeniyetin çalışması? Ondan mı biliyorlar yani medeniyeti?
E ondan biliyorlar herhalde.
Ondan biliyorum.
Evet.
Hatta biz çocukluğumuzda Osmanlı Karakanlılarlaydı. Sonra Cumhuriyet kuruldu. Mıstık Kemal şeyleri çalıştırdı, traktörleri, döver biçerler, traktörler. Bütün bu ilerlemeler hep onun sayesinde. Osmanlı'ya kalsaydık gene küt kanıyla perme perişandı falan. Ama kurtuldu falan. Halbuki Mıstık Kemal de içkiden ölmüş. Hiç başını kaldırmamış, bir işte yapmamış, çivi de çalmamış. Ama bol bol böyle sefahat, şarap fabrikaları bilmem ne kurdurmuş yani. Ama biz öyle bilmiyorduk. Biz ondan biliyorduk. Bu medeniyeti Avrupa'dan biliyorduk. Halbuki bir kanıda ilk teker icat eden adamın hakkı varmış. Ondan da haberimiz yoktu.
Ne yapıyor? Bilmiyoruz ya.
Bilmiyorduk.
Bir suret değişecek demek ki. Suret değişirse kaziye bilakis olur. Yani şu andaki teknolojinin bu hale gelmesi, Müslümanların bir sürü hem bilgi çalışmaları var hem de İslamiyet'te emirleri var. Suret değişirse kaziye bilakis olur. Nasıl şimdiye kadar bidayetinde söylenildiği gibi nerede Müslüman varsa Hristiyana nispeten bedevi, medeniyete karşı müstenkif, medeniyete karşı çekingen, geri duruyor ve soğuk davranır ve kabulünde ızdırap çeker. Suret değişse başkalaşır. Demek ki Müslümanlar Hristiyan nispeten niçin bedevi, niçin müstenkif, medeniyete karşı soğuk davranıyor, kabulünde ızdırap çekiyor?
Sureti ülfet vermiyor ona.
Yani Hristiyanlıktan çıkmış. Ondan sonra onunla beraber Hristiyan şeyleri telkin var, davet telkini var, sefaat telkini var. Değil mi? Ondan dolayı soğuk duruyor.
Ona hamletmişler yani. Hristiyanlığa hamletmişler değil mi?
Evet.
Adam işte treni başka türlü de takdim edebilir. Uçağı başka türlü de takdim edebilir ama sıfatla beraber takdim edilmiş. Veyahut da Hristiyanlıkla beraber takdim edilmiş. O zaman ne yapıyor? Ona bineceğime diyor, bilmem diyor. Yani o gelsin gelmesin diyor.
Gavur icadı meselesi demek ki orada.
He?
Gavur icadı diye demek ki yani onun hep manevi şeyini göstermiş. Bir istinkaf olmuş, bir çekinme olmuş yani.
İslamiyet'e zarar veren cihetler var yani. Ya Hristiyanlığa hizmet eden cihet var ya da İslamiyet'e sefahat ciheti, heves cihetine zarar veren cihetler var. Onun için geri duruyor. Soğuk davranıyor. Kabul etmiyor yani. O medeniyetin getirdiği kabul etmiyor.
Suret değişirse o zaman iş olacak.
Ama yoksa bizim İslamiyetimiz bunu şey yapar, emreder.
Osmanlı döneminde
Niçin uçağa binmeyelim, niçin şu teknoloji kabul etmeyelim? Böyle İslamiyet hizmet etse, İslamiyet namlı olsa, İslamiyet'e zarar verecek hiçbir şey olmasa, kabul edilen şeyde o zaman Müslüman elbette kabul eder.
Osmanlı döneminde bizim hükmümüz yürüyormuş. Fuzuliler. Yani başımızda Cacabey, Feza, bilim. Bura bir eskiden merkezi üniversiteymiş yani.
Merkezleri
Evet, evet.
Bilim merkeziymiş. Şimdi onlar sahip çıkıyor. Füzeyi biz gönderdik.
Evet, evet. Sonra astronomi, evet.
Biz şey, astronomi bilimi benim atamın dedemin bilimi.
Onlar kurdu, onlar geliştirdi. Evet.
Yani Fuzulileri Osmanlı döneminde benim atam dedem yani. Hep esnaflığın piri yani başımıza Ahi Evran'ı veriyor.
Evet. Çünkü İslamiyet yıldızlara baktırıyor. Kur'an değil mi? Yıldızlara baktırıyor, sanata baktırıyor. Yani o zaman Kur'an'a ters bir nokta yok. Ama mesela adam diyor ki mesela matbaayı mesela kabul etmekte bazı alimler zorlanmışlar. Niye zorlanmışlar? Ee, acaba işte bununla sefih şeyler basılır mı, çoğaltılır mı, değil mi? Dağıtılır mı? O zaman Kur'an harflerinin dışında diğer harflerin ondan sonra şeylere girer mi? Bundan dolayı
Bir de, bir de beş yüz bin tane hattatın geçimi sanat, sanatı ha, kolay değil yani, değil mi?
varmış.
Şey
Bir de dünyanın her tarafındaki Müslümanlara Kur'an-ı Kerim İstanbul'dan gidiyormuş. Bu beş yüz bin hatta yazı yazıyor.
evet. Evet.
Onların aileleri var. Ve bu Kur'an halifelik İstanbul'da ya.
Evet.
Dünyanın her tarafına dağıtım burada yapılıyor.
Oradan yazılıyor.
Ve bu bir sektör haline gelmiş.
Evet.
Sen bunu yıkıp yatıracaksın.
Baltalamıyorlar.
beş yüz bin kişi ne yapacak? Öyle bir sıkıntı olmuş yani.
Ve tabii beş yüz bin değil onun çoluk çocuğu, ailesi şeyi değil mi?
Tabii. Yani ızdırap yani kabul etmesinin sebebi yani şey karşı olduğu için değil yani.
Karşı olduğu için değil.
Değil. Evet. Başka sebepler var yani. Ama inşallah bu medeniyet hazıra İslamiyet'e ne yapacak? Hizmet edecek küllâtin karip. Demek her gelecek yakındır. Bu da yakın. İnne hı?
Müminin yitik malı zaten. Medeniyet dediği müminin kaybolmuş malı.
Mal alır.
Nerede bulursa alır.
Evet.
Hadis-i şerif değil mi?
Evet. İlim olarak evet.
İlmi.
Bir de İslamiyet fünunun pederi diyor.
Evet.
Değil mi?
Avrupa zaten şeyde İspanya'dan değil mi? Oradaki üniversitelerden yetişmişler.
Evet. Endülüs Emevi Devleti'nden alıyorlar. Çocuklarını gönderirlermiş Avrupalılar. Hani biz şimdi Avrupa'ya giden ancak doçent falan oluyor, yabancı dil biliyor, öğreniyor. Onun dışındakileri yükseltmiyor. Şu anda hala. Bir tek yabancı dil olarak Arapça yeni kabul ettiler. İngilizce, Fransızca bilmezsen üniversitede, değil mi Nihat Hoca? Doçent olabilir.
Şimdi öyle yani belirsiz yok. Büyük puan lazım abi, evet. Konuşma değil ama puan, sınav puanı istiyor abi.
Koymuş, şartı koymuş.
Evet.
İngilizce'de şu puanı alacağım. Almazsan geç.
Eskiden profesör işte iki binmiş, evet.
O, o zaman da öyle. Sen Endülüs Emevi Devleti'nin üniversitesine gideceksin, orada bir derece alacaksın, ondan sonra şeyde yükselebilir Avrupa'da.
Barajı geçeceğim ama
Tam tersi şimdi.
Zaten o cübbe giyme şeyi adeta aslında Avrupa'da oradan alıyor. Hani üniversite mezunu olurken cübbe <laughs> işte Endülüs
İcazet ediyorlar.
Halbuki cübbe İslam'ın.
Emevi'den görüyorlar onu.
Ama farkında değiller. İslam'dan almışlar. Biz de gelişip gidip onlardan aldık. Yani. Şimdi bizde cübbe yok. Dedesinin malı ya. Tabii her camide var cübbe ama bilmiyorlar. Avrupa'dan alıyorlar.
İnne ma'al usri yusra. Yani zorluklarda kolaylık vardır. Şimdi aslında bu ne oldu? Zorluk. Buradaki zorluk şey ne oldu?
Yani taakkubi mana, her zorluktan sonra bir kolaylık vardır manası.
bir kolaylık vardır.
Evet.
Bir ferahlık aydınlık.
Şimdi medeniyet hazıra şimdilik Hristiyan alemine hizmet ediyor.
Cenab-ı Allah sürekli dönüştürüyor.
Yarın bir gün sırası geldiğinde
İslamiyet.
ilim ben de öyle abi yani hep ilmi böyle şey yapıyorlar.
Yani zaman zaman hat ve hattı müstakim halinde gitmiyor diyor ya.
Kıtaları dolaşıyor diyorlar. Belli evet.
Bazen kış, sonra bahar böyle.
Yani Hristiyanlara nispeten bedevi olmasının, gafil olmasının değil mi? E, getirdiği zorluklar var yani. Ama arkasında olacak? Millet-i Azra'nın İslamiyet'e hizmet etmesiyle onlar kolayla inkılap edecek.
İnsanın ömrüyle işte dünyanın ömrü ya da bazı hadiselerin ömrü mi? Aynı olmadığı için mesela altmış yetmiş yıllık bir nazarımız var. Hadiseleri ona göre değerlendiriyoruz. Mesela yukarıdan baksa işte mesela Fenner onu yapıyor tarih. Bakıyor üç yüz yıllık periyotlarda Asya mesela dünyanın merkezi olmuş. İşte hem medeniyet anlamında hem ilim anlamında. Sonra bu taşınmış şeye, bu medeniyet Avrupa. Avrupa o zamanlar yani en vahşi, en barbar milletlerin en fakir böyle veba, hastalık, yokluk, zaruret, her şeyin en çok yani en böyle ne derler?
Pislik.
Orta Çağ karanlıkları deniyor ya.
Mikrop merkezi bir yer.
Karan, evet aynen öyleymiş. Şimdilerde mesela işte Uzak Doğu'ya bir şey var. Çin, Hindistan o taraflara böyle bir tekrardan paranın, paranın, ekonominin işte neyse medeniyetin, uzay teknolojisinin şu anda oralara bir şey var.
Yani medeniyet şey
Kayma var.
Yani bu öyle diyorlar. Kıtaları bile geziyor abi sırayla ilim. Kim rağbet gösterir, kim çağırırsa.
Evet.
Şey, ilim içinde üstadın şey var. E,
Ahir zamanda millet ilme yönelecek.
Bu İnşirah suresinde de aynı şekilde İnşirah, Elem neşrah leke sadrak diye başlıyor.
o ayet oradan herhalde zaten.
Orada, oradan ayetler.
He, oradan devam ediyor.
Oradan evet, o ayet almış.
Evet.
Evet.
O ayetten.
Muhakkak her zorluktan sonra bir kolaylık.
Evet.
Yani Allah bunu bile bir adet haline
Evet.
Her zorluğun şeyinde bir kolaylık
getirmiş.
Ya
Arkasında bir kolaylık olacak.
arkası, kolaylık vardır.
orada iki defa iki defa geçiyor değil mi?
Evet.
İnne me'al usri yusra, inne me'al usri yusra.
Evet, kaç oldu?
Yirmi geçiyor.
Yanlış olsun.
Tam sen geldin saat durdu abi.
On var abi.
Beş dakika çalıştı, ondan sonra durdu.
Öyle mi abi? Sen koymuştun ya. <laughs> Şu, en azından ifade okuyalım da şeye girmeyelim. İfade Tuluat Risalesi Sünuhat, Tuluat, İşarat. Telepati nevinden ruhunla şiddetle alakası olan bir şahsın meçhul, muhtelif ve birbirinden uzak mevzulara dair birdenbire kibrit yakmak gibi sirri sualler soruyor. Ratb ve yabis karışıyor. İntihap kari'in arzusuna tabidir. Demek ki Sünuhat kalbe gelen üstadın ilhamlar. Tuluat o da kalbe doğanlar. Değil mi? Aynı manada yani. Fakat buradaki şey sanki birileri üstada ne yapmış? Muhatap olmuş. Üstada seri sualler soruyor. Aslında üstad Hazretleri onun varlığı arkasında da söylüyor değil mi? Hulusi abi, Sabri abi gibi abiler. Ondan sonra üstada ne yapmışlar? Manevi muhatap olmuşlar. Bazen bizzat sualler soruyorlar. Bazen demek ki onların kalbinden geçen sualleri Cenab-ı Hak ondan sonra hissettiriyor, bildiriyor. O suallere cevaplar nevinden demek ki Risaleler yazılmış. Çok sualler mukadder. Ondan sonra bazı sualler bizzat abiler sormuşlar. Hatta Üstad askerler için soruyor diyor. Bir şahs mali olmuş değil mi? Hulusi abi diyorsa onlar da o askerlerden ondan sonra birisin diyor. Önce gelmişsin diyor. Daha sonra askerler çok sonra gelecekler de var. Onların istikbalde sordukları ve sorabilecekleri ne kadar sualler varsa onlar sorulmuş. Ama mukadder olarak sorulmuş. Sanki Üstad'ın zamanında bizzat yaşamışlar, sormuşlar. Demek ki buradaki ifadeler öyle. Telepati evinden. Aynı mekanda değiller. Farklı mekandalar. Üstada demek muhatap olmuşlar. Sual soruyorlar. Veyahut da daha istikbale gelecekler. İstikbalde demek ki sorulabilecek ne gibi sualler varsa o sualler demek ne yapmış? Üstadın kalbini adeta tulu etmiş. Onlara cevap olarak demek ki bunlar yazılmış. Sorulmuş veya sorulabilecek ne kadar sualler varsa o sualler demek ki Risale-i Nur'da e, e, mevzumuz Tuluat olduğu için Tuluat Risalesi demek o sualler ne yapıyor? Cevaplar vermiş. Telepati oymuş değil mi?
Telepati.
Kalbine tulu, tulu etmesi yani. Kalp, kalben tulu etmesi.
Tuluat, tulu etmesi, doğması, kalbe doğanlar demek.
Evet, tulu.
Telepati de e, farklı mekanda bulunan, mekan noktasında, zaman noktasında farklı zamanlarda bulunacak insanlardan adeta bir görüşme, manevi görüşme. Onlarla demek görüşmesine gelebilecek sualler. Ruhumla şiddete alakası olan bir şahs-ı meçhul. Üstad Hazretleri Risale-i Nur diyor, bir şahs-ı maneviyle diyor telif edilmiştir. Zaten kim yazmış Risale-i Nur'u? Fert yazmış değil mi? Ama Üstad Hazretleri şahs-ı manevi de telif etmiştir diyor. Nasıl bir şahs-ı manevi? Demek Kur'an hakikaten etrafında toplanmış, ruhlara tesanüt etmiş demek bir şahs manevi. O hakikatlere muhatap olmakta, o hakikatlere manevi istemekte, o hakikaten gelmesi için sual sormakta, Risalelerin yazılmasını yapmışlar, vesile olmuşlar. Demek onun benzeri Tuluat Risalesinde de gözüküyor. Telepati nevinden ruhunla şiddete alakası olan bir şahs-ı meçhul, muhtelif ve birbirinden uzak mevzulara dair birdenbire kibrit yakmak gibi. Karanlık kibrit yapıyor ve nur göstermiş oluyor. Kibrit yakmak gibi, bir nur göstermek gibi. Kur'an'ın bir hakikatini ve harfini.
Aydınlatmak.
Evet, aydınlatıyor. Evet. Seri sualler soruyor. Ratb ve yabis karışıyor. Yani yaş ve kuru karışıyor. İntihap kariyin arzusuna tabidir. Burada yaş ve kuru ne oluyor? Yaş ve kurunun karışması. Sualler, seri sualler soruyor. O zaman yaş ve kuru ne oluyor? Seri sualler ne oluyor?
Efele yaşkurun.
He? Yani yaş ve kuru ne var? Kur'an'da vardır diyor ya.
Evet.
E, Kitab-ı Mübin'de vardır. Ya aslında orayla da bir alakası olabilir yani. Şu an şöyle bir alakası olabilir. Yani yaş ve kuru Kur'an'da vardır deyince sanki biri e, şeye bakıyor. Zamanı e, halde ondan sonra vücuda çıkmış ne varsa diyor, Kur'an'da vardır. Ee, öbürü de evet gayb yani daha
Mazi müstakbel.
Kuru da geçmişe, geçmişe ait.
vücuda çıkmam, vücuda çıkmam, vücuda çıkmamış şeyler de Kur'an'da vardır. Biri yaşa bakıyor, biri kuruya bakıyor gibi sanki. Ee, öyle de burada yani bazılarının sualler şey gibi.
Mazi müstakbel. Evet.
Zamanlarda bu üstadla beraber değiller. Mekan olarak farklı mekandalar. Diğerleri de daha vücuda gelmemişler. Onlara da demek ki sualler var.
Evet.
Onları da arasında seçmek intihap kariyin arzusuna tabidir. Evet, burada kalalım. Allah rızası için El Fatiha.